Oyun konteynerinden hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Affan. Bugün sizlerle beraber TFT Mobile'in ikinci videosunu atıyorum. Çekiyoruz. Şimdi önceki bölümde şeye gittiydik. Casus gittiydik. Bu bölümde niye ping var ya? Bende biraz ping var. Casus, pardon casus demişim. Neydi? Öncü, dövüşçü tarzı bir şey gitmeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. O iki levelden başlamış. Tamam. Güzel oldu bu. Leona'ya Varmı verebilirim. Leona'ya Varmı güzel oluyor. Ölmüyor resmen. Dur bakalım ne olacak. Şimdilik. Yani biraz bir ping var. Şöyle yapayım da oyundan kopmayayım. Güzel. Bakayım ne yapıyormuş. Cuva. Güzel. Sen ne veriyorsun? Karakter mi verdi? Oo güzel. Tam istediğim karakterlerden bir tanesi. Çok güzel geldi be oyunmuş resmen. Şimdi şunu koyarsam öncü mü açılıyor? Bunu açılıyor koyarsam ne oluyor? Hiçbir şey açılmıyor diye biliyorum. Aynen. Öncü oldu sana hiç. Şöyle güzel. Şimdi bu iki öncü olacak. Ondan sonra 4 tane dövüşçü. Bir de Shen'le beraber dövüşçünün yanında, hani dövüşçülerden Blitzcrank'le beraber yanında Shen'i koymayı düşünüyorum. Bayağı bir tank build olacak. Bakalım nasıl olacak. Hadi item, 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 zırh itemi, can itemi, bir şey ver. Kaysa, kapan pençesi. Çok güzel veriyorsun be güzeli. Karayel. Şunu verince ne oluyor hiç hatırlamıyorum. Cuva, tamam. Kapan pençesi ne yapıyordu? Kullanıcıyı isabet eden ilk rakibi yeteneği engelleyen bir kalkan bir dört rakibi sersemletir. Değişik bir şey. Poppy'ye verebiliriz belki. Güzel. Kaysaları sat. Kaysa. Sibernetik Valkyrie, Casus Valkyrie, şunları sat. Kaysa gerek yok. Çok güzel. Bunu verdin. Bir tane yenilesek mi ki? Valla yenileyesim var. Yenilemeseydim keşke. <laughs> Bakalım bir. Level basıp. Level bastı biri. Acil level bassam ki ama bassam şeytan koyacağım. Oo düşünüyorum da be. Ya dursun şimdilik. Bunu olabilir aslında da kariyer aslında. Ama dursun şimdilik. 3 level 2 level çene var. Sıkıntı büyük ihtimalle. Şey açık. Aynen kaybedecek gibiyiz çünkü. 2 levelde şeyi var ya. Uf, kesin kaybettim.
Üf, kaybettim kaybettim. Hatta bir tanesini bile alamayacak gibiyim. Shen bayağı OP bu oyunda ya. Of. Önceki maç kaybettik. Bakalım bu maç kazanabilecek miyiz? Bu maç kazanabiliriz. ACC mi açık? Yok, ACC. AC kaç istiyordu? 2 mi istiyordu? Yok, 3 istiyordu. ACC kapalı. Hani hiçbir komp açık değil. Ben de bir tek oyuncu açık. Abi herif hasar yemiyor ya. Hadi. Kaybedeceğim. Ha şey, Graves ıskattığımdan dolayı hasar yemiyordu değil mi? Ben ne diyorum, niye ölmez ki bu? Kaybedeceğim büyük ihtimalle. <laughs> Ya şaka gibi ya. Kaybettim. Ya. Sona bayağı güzel olmuş. Bunu alacağız. Şunu koysak ne oluyor, bir şey olmuyor. Bunu koyunca Sibernetik açılmıyor. Şunu koydum. Ya da Lucian'ı koyayım, hasar vururuz. Bir tane yenilemem lazım acil. Çünkü oradan birine kaçırdık. Şunu koy. Tamam. Güzel oldu. Bunu bunun yeri değişsin. İki defa şu iki şeyim açıldı. Öncüm açıldı. Hadi 2 BC birbirini çekecek. Tamam, benden BC gitti. Ondan Ziggs gitti. Ziggs daha karlıydı. Hadi. Öyle kazanabilirim bu maç. Herif ebedi verdi şeyi ya. Bakalım ne olacak. Hadi kazanır mıyım? Bence kazanırım. Sona ölürse kazanırım. Sona ölmede kaybedecek gibi. Herkes de sona gidiyor. Bu ne ya? Herkes de sona var. Sona çok OP olmuş. <laughs> Bak falan mı geldi? Hiç bakmadım. Buradan Lucian olabilir. Ya item olarak baksam zırh ya da can. Sona'yı alabilirim buradan. Sona'yı aldı. Ahri'yi alacağım buradan. Tamam. İki tane canın bir itemini birleştirince varmak yapıyordu diye hatırlıyorum. Bunu da giderim şey veririm. Bayağı güzel olur.
Bunu şöyle şuraya koy. Güzel. Hadi. Evet, var mı olmuş? Şunu al. Bunu al. Bunu sat. Bunu buna ver. Şimdi ölümsüz bir Leona yaptım. Bir tane yenile. Allah şunun yerine Malphite yerine bunu koysam. Hiç olmadı hasar açık olur. Hasarımız olsun. Şunu verebilirim. Hiç olmadı hasarımız olsun çünkü maçın başından beri hiç hasarımız yok. Bunun yüzüne kaybettik iki maç. Kazandık. Kazandım kazandım. Güzel. Leona ölmüyor bile. Leona güzel oldu. Şimdi dövüşçü kompozisyonu kapalı ama şu anda yani Lucian orada daha karlı oluyor. Buradan bir şey gerek yok bize. Aynen kazandım. Şimdi 350 can verip Cho'Gath'e koyabilirdim. Bunun yerine Irelia'ya koydum. Hiç olmadı 35 saldırı gücü daha açıldı. Üf, Leona 3 level. Bir yenile yapalım. Bunu alalım. Bunu alalım. Level basıp Cho'Gath'e koysam. Ama şimdilik level basmaya hiç gerek yok. Yani faizimizden oluruz. Leona şu pelerinle başka bir tane daha pelerin, Megatron pelerin, iki tane Megatron pelerin ne yapıyordu? Leona'ya bir tane daha böyle zırh itemi falan versem bence gayet güzel duracak. Ölmüyor karakter zaten. 3 level bir de hiç ölmez. Kana susamış falan yapabilirim. Hiçbir şekilde ölmez. <laughs> Zaten yine can yeniliyor. Bir de öyle hiç ölmez bence. Yener mi sizce?
Kaybetti be. Yenebilirdi aslında. Ultileri kullanmasa böyle düz vuruşlarıyla alıyordu. Buradan Megatron pelerini alabilirim. Zırh alabilirim. Megatron pelerine gitti. Zırh alabilirim. Spatula alabilirim de spatula iki tane spatula olunca iş yapıyor. Tek spatula iş yapmıyor o kadar. Zırhımız da gitti. Ve aha, can itemini alayım. Tamam. Canla Megatron'u birleştirince kötü bir, güzel bir şey olmuyordu da Poppy'ye verebilirim bu can itemini. Ben bakamıyorum. Burada item almak daha önemli. Karakter genelde çıktığı için item hani o kadar kolay bir şekilde çıkmadığı için burada item almaya öncelik verin arkadaşlar. Bunu saat. Buradan güzel bir şey bana gelmedi. Bunu verince kariyel. Kariyel versem aslında iş yapar. Bence kariyel iş yapar. Bakıyorum. Hiç güzel bir şey gelmedi. Bir kere daha yenileyim. Güzel bir şey gelmedi. 19 faizle bıraktım çünkü bir maç kazanınca hani maç kazanınca bir para veriyor ya. 20 faiz oluyor tam o sırada. Ama 6 level kaybedecek gibi. <laughs> Ziggs'i çekmeyeydi iyiydi o. Mesela Sona'yı çekseydi bence gayet iyi olabilirdi. Arkadaki Lucian sıkıntı. Yani benim Lucian'a vuracak. Hadi Lucian öldü. Alır mıyım ki? Alabilirim. Aldım bence. Bence aldım. Alırım bence. Ya Lucian kaçıyor. Lucian kaçma lan. Aldım. Leona çok güzel. Çok OP oldu ya Leona. Buradan kimi satabilirim ki? Buradan herkes önemli benim için. Buradan XP bas. Çok eti koy. Buraya bir de Lucian'ı. Bir kere yenile. Hayda, Shen lazım. Shen lazım. Yani. Ya da zaman bükücü açmayız ya. Shen'i sat. Zaman bükücü açmayız. Yani açamayacağız gibi. Daha çok var o işe. Bir kapat. Çok et açtım. Çok et bayağı güzel oldu. Orada. Şimdi Cho'Gath bir ulti koyuyor. Tüm herkes havaya kalkıyor. Müthiş OP bir şey Cho'Gath. Tabi ölmezse Cho'Gath. Cho'Gath ölmesin. Cho'Gath ölmesin. Ölecek miyim lan? Kaybeder miyim ki? Kaybedebilirim. Aynen kaybettim gibi. Ya 2 levellik karakter yok ki. 2 levellik karakter koyayım desem.
Kaybettim. Ulan yener mi ki? Yendi. Anladım. Tamam. Bir Poppy 2 level oldu. 3 Poppy bulduk mu? Şey oluyor değil mi? Uf, şunu koysam ne olur? Hem zaman bükücü hem tetikçi. Güzel. Baya güzel. Tetikçi ne yapıyordu? 3 ile A'ya saldırı vuruyordu. Tamam, güzel güzel. Zaman bükücü de açıldı. Ne olmuş? 8 saniye ne o? Anlamadım o iş. Güzel itemler, güzel itemler. Vermedi. Ölüm kılıcı. Güzel. Dur şuna ebedi bir tane. Şu tek kılıcını şey veresim var da. Kime versem hiç bilmiyorum valla. Poppy'ye güzel olabilir aslında. Bir düşüneyim de bir. Ya dursun şimdilik. Kimseye vermeyeyim. Of. Hadi bakalım. Keşke Ezreal'la Irelia'nın yerini değiştirseydim. Uf, ne oldu? Uf, bayağı yok ettim ben. Ezreal bayağı OP. Ezreal'a bassanız Ezreal bayağı çok vuruyor. Ezreal AP itemi güzel oluyor. Ezreal'e bir tane AP itemi vermem lazım. Uuu. Bunu koysam ne oluyor? Tamam. Güzel. Hem sibernetik hem dövüşçü. Sen ne açıyordun? Ha bak, dövüşçü de açıldı şimdi. Bayağı OP oldu. Buradan bakalım. Buradan bir şey gelmedi bize. Devam edelim. Gayet güzel bir kompozisyon oldu. Ezreal Vi'nin yerini değiştir. Ne var? Sonası var. Sona biraz bir sıkıntı yapacak gibi. Yok, Sona sıkıntı olmadı. <laughs> Yapamadı daha doğrusu. Hadi Ezreal. Ezreal oraya bir ulti patlattı mı çok şey, çok güzel. Tamam, Ezreal bayağı OP. Ezreal'e 2 level bir de aşırı büyük sopa falan verirsem güzel olacak da. 2 level yapmak var daha sırada. Bayağı alabilirim buradan. Ya kimi satayım? Bence Irelia'yı satsam. Irelia'yı sibernetik yapmak için tutuyordum. Bakayım zaten bir işi yok. Aynen. Irelia'yı sat. Bunun yerine bunu koy. Tamam. Usta sen şurada dur. Sen şurada dur. Şurayı bir toplayalım.
Orada tamam. Toplayalım dedim. İki tane karakterin yerini değiştirdim sadece. Değiştirebilirim daha doğrusu. Zaten hepsi yan yanaymış. Kaybedecek gibiyim. Kaybettim bence. Ulan buradan kazanırsam bence çok güzel olur. Dikenli yelek lazım bizim şey Leona'ya. Baksana ölmüyor. Dikenli yelek verirsem güzel olacak. Ya dikenli yelek ya da kanasamış da dikenli yelek daha güzel olur. Bakalım buradan. Benim buradan AP Mordekaiser alabilirim. Mordecai ama alacaklar gibi. Mana itemini alabilirim. Morde'nin olmadı. Aynen. Mana itemini alabilirim. Tek kılıcını alabilirim. Onu da alırlar. Düşün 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 düşün. Ben hangi item var? Tek kılıcı var. Can itemiyle birleştirince ne oluyordu ki o hiç? Neyse Jin alayım. Jin pahalı çok. Aa, Lulu daha pahalıymış. <laughs> Lulu'ymuş diye Lulu'yu görmedim. Neyse. Bir bakalım. Tek kılıcı can itemi neydi? Hiç hatırlamıyorum. Sat. Zeke'nin sancağı. Uuu. Uuu. Bunu var ya. Sana verip. Seni şöyle yapıp. Seni öne çekip. Yanına Lucian'ı. Buraya bunu. Buraya bunu. Buraya bunu. Buraya da bunu. Tamam. Şunu al. Bunu al. Bunu al, yenile. Hadi be. 2 level oluyormuş şey. Görmedik. Kazanır mıyım ki? Kazandım kazandım. Daha çünkü var bende. Bir dikenli yelek yapamadım ama şeye. Hadi şunu da yenileyim. Alabilirim. Şunu al. Tamam. 20 faize kadar düşüyor. Çünkü 28'e kalıyor. Level atlamıyor. Ulan son popi. Yenilesem çıkmaz tabii ki de. Nereye çıkıyor? Bizde o şans nerede? Uf, 2 tane 3 level, 3 tane 3 level var. Bayağı zor olacak.
Yo, hiç zorlamadı bile. Aa, benim şey ölmüş. Hiç beklemiyordu. Kaybedecek gibi. Yo, kazandım kazandım. Uf. Leona çok hızlı ölmüş. Ben Leona ölmez diye düşünüyordum. Aa vay, burada güzel olur. Valla Malphite'i çok satasım var da. Dördüncü dövüşçü kimdi ya? Ama bendeki tüm dövüşçüler açık ki. Ya Malphite sat ya. Vay, çünkü daha çok iş yapıyor. Oyun niye bende kasıyor? Hadi bir AP itemi çıkmıyor ya. Ne yapıyordu bu ikisi de kapan pençe. AP itemi çıksa güzel olacak arkadaşlar. Hadi. Ya benim niye hep bu tatlı dolu oluyor her seferinde? Bir tane poppy arıyorum şu anda. Bir poppy sonunda ya. 10 faize kalıyor zaten. Bir ile geç. Ezreal'a. Evet, tüm faizi harcadık ama olacağı vardı. Neyse. Üf, kaybettim bence. Herif 9 level. Tüm parayı harcamış. XP basmam lazım yani. Herif 9 level. Burada 7 level var. 7 level. 7 level. Bu benim. 6 level. 6 level. Herif tüm parayı harcamış yani. Büyük ihtimalle o 9 levelin avantajıyla birinciliğe kadar yol alır. Hadi. Yani güçlü de çünkü. Kompozisyonuna baksana. Bir tane daha zaman bükücü bulsa yok edecek. Bu herif güçlü. Level basmamız lazım. Yok olduk.
Bu maçtan sonra XP basıp Malphite'ı koyabilirim. Malphite'ı koyunca hiç olmadı. Ön dövüşçüm de açık olur. Bakayım şimdi. 3 sefer Zayah'ı var. Sıkıntı olacak gibi. Zayah'ı özellikle. İyi Zayah'ı çekti. Güzel. Bence alabilirim bu maçı. Aldım aldım. Daha Leona var. Leona bayağı bloklayacak. Leona çok güzel blokluyor. Kim geldi? Sibernetik geldi. Bir şey gelmedi buradan bize güzel. Neyse buradaki Şinek XP basma hiçbir anlamı yok. Hani hiç zaten kesin kazanırım. XP basmanın bir anlamı yok da. Bir sonraki maç basabilirim belki. Bakalım ebedi ya da ne gelsin buradan, can itemi, zırh itemi bir şeyler gelsin. Bence bir şeyler yapmamız lazım burada. Bakalım hadi ne güzel item geliyor. Yay geldi. Yayı verince ne oluyordu hiç hatırlamıyorum. Son fısıltı sana verince Runan. <laughs> Runan yapmam lazım acil. Titan Nazmi. Oo şey Titan Nazmi şeyi güzel oluyordu. Poppy'ye güzel oluyordu. Bu Titan Nazmi'ni Poppy'ye vereyim. Poppy'ye güzel oluyordu. Bunu al, bunu al. XP bas, kaybedebiliriz. Şuna bak. Oo güzel. Güzel güzel. Baya güzel geldi. Ben hiç Malphite çıkmamışım. İkinci Malphite bile. Ya da çıktı da ben mi sattım? Ya satmadım hiçbir çarı da. İkinci Malphite bile çıkmamış. Baya kötü. Bu maç kazanabiliriz. Bu maç kazanacağım büyük ihtimalle. Çünkü herif 4 level, ben 5 levelim. Aynen aynen kazandım. Orada çünkü daha bloklayan bir tane Warmog'lu şeyimiz var. <laughs> Yanında Poppy var. Güzel güzel. Bu maç büyük ihtimalle yani dördüncü falan olabiliriz yine. Yani en düşük dördüncü oluruz bence. Uuu Cho'Gath güzel. Cho'Gath'i şunun yerine Cho'Gath'i koy. Güzel.
Cho'Gath çok güzel. Cho'Gath bayağı güzel bir karakter bu oyunda. Yani güzelliğinin yanında bir de böyle havaya kaldırıyor. Bayağı güzel. Ha, şu Sibernetik'i de alabiliriz. Sibernetik açınca ne oluyordu? Yanlış hatırlamıyorsam 350 can. Bunu açınca 350 can. 35 saldırı gücü. Hiç olmadı saldırı gücü de açık olsun. Dursun. Bakayım BCS var mı? BCS yok. Güzel. Sona gittiğine göre en başta canı verecek biri kalmadı. Kazandım bu maç büyük ihtimalle. Ya hadi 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 hadi, para lazım. Çok pis para lazım. Lucian havalandı, kötü oldu. Uf, kaybedecek gibiyiz. Kaybedecek gibiyiz. Aynen kaybettik. Kaybettik. Herif 3 level Yasuo yapmış. Horeo horeo horeo. Hadi bir diken yelek. Çıkmadı. Runan alabilirim burada. AP itemi var mı? Yok. Runan, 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 Runan. Aldım. Herif almasın diye uğraştım da. Runan'ı kime veririm? Lucian'a veririm. Lucian, Runan. Bir düşüneyim bir. Evet, güzel olur. Düşündüm de. Kararımı verdim. Runan güzel olur. Son Lucian'ı arıyoruz değil mi şimdilik? Son Lucian'ı bulabilecek miyiz? Hadi, hadi. Bulamayız. Bulamayız. Hayatta bulamayız. Şans yok ki bulalım. Şunu sat. Level atlayınca çok eti koyacağız çünkü. Şunu koy. 7 level sıkıntı çıkarabilir. Üf, yok etti neredeyse. Ya kaybedeceğiz yine. Olmuyor, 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 olmuyor. Nasıl yapsak bir düşüneyim. XP basmamız lazım cidden. Ah, bir diken yelek olaydı oranın hepsini yok ediyordu bizim Leona tek başına. Üf, ölüyoruz yalnız. Hayır, ben 6. olmak istemiyorum bu videoda.
Çok kötü abi. Çok kötü koy. Lucian duracak. Şunu sat. Hadi be. Hadi bir Lucian. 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 Ya Lucian yok. Kaybedebiliriz. Kaybedersek ölürüz. Kaybettik. Bir de Lucian'ı çekti ya. Lucian'ı çekmeydi. Kaybettik. Lucian da öldü. Öldük öldük. Kaybettik. Öldük. Ne yazık ki öldük. Bakalım kaç LP vermiş. 6. olduk. Eksi kaç LP oluyor? Ya kompozisyon güzeldi de levelimiz azdı. Eksi 18 LP. <laughs> Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.